Merhaba arkadaşlar. Bugün SHEIN'den yaptığımız alışverişin nasıl yapıldığını, işte aklınızdaki soru işaretlerini vesaire bu videomda bildiğim kadarıyla anlatıp sizi de aydınlatmaya çalışacağım. Öncelikle neler aldığımı göstermek istiyorum. Paketin birini birlikte açalım istiyorum. Öyle. İlk kez açık bir ürün geldi. Normalde hep paketli gelir. Şöyle. Buna şaşırdım işin açıkçası. Çünkü hep böyle paketli geliyorlar. Neden öyle açık gelmiş? Hatta sanırım o bir yırtılmış. Yani bakın böyle. Buna da ilk kez birlikte şahit olduk. Böyle küçük bir küpe almıştım. O da gelmiş. Böyle elbiselerim var. Sadece bunlar değil. Böyle değişik değişik elbiseler almıştım. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Birlikte de açabiliriz bunları. Hatta çok merak ettiğim bundan başlamak <laughs> istiyorum. Ben bunu açacağım. Bu bir tulumdu diye hatırlıyorum ben. Evet. Böyle kuşları da var. Böyle bir şey. Ben beğendim. Yani zaten bu üçüncü alışverişimiz falan bizim. Hatta bu sefer göstermek istiyorum. Bir de farklılık olsun diye ayakkabı, yani sandalet tarzı bir şey sipariş etmiştim. Onu göstereceğim şimdi. Biri böyleydi. Beğendim. Kalitesi nasıl derseniz bir tık düşük ama 150 lira için ideal. Hani çeşit olsun isterseniz. Şu anda maalesef ki Türkiye'de 150 liraya pek yok. Bunu terlik, bu da. Birlikte açalım. <laughs> Hiç açmadım şu an. Bu şekilde gelmiş. Yani günlük giyim için uygun. Bakın böyle. Yani şık aslında. Şöyle deneyeceğim ama biraz ters oldu. Göstermem de biraz zor olabilir sanırım ayak kısmını. Ama şöyle gösterebilirim diye düşündüm. Yani fena değil. Dediğim gibi günlük giyim için ideal. Yani tatile gidersiniz. Hani çok giymeyeceksinizdir zaten. Alınabilir. Bakalım kaç tane elbisemiz var. Bu elbisenin sarısını da söylemiştim. Sarısına bayıldım gerçekten. Şöyle bakalım. Bu arada ben bikini ve çocuk kıyafetleri de söyledim. Onları da başka bir videomda göstereceğim. Bakın böyle. Ay tutamadım. Evet, şöyle çok güzel. Rengine ayrıca bayıldım gerçekten. Böyle. Sonra işte bu biraz favori olabilir. <laughs> Bunu da çok beğenerek seçmiştim. Ama gerçekten, ama gerçekten çok cici bu. Şöyle bakar mısınız? Yani biraz boyunu sevmedim. Boyu biraz uzun ama çok güzel yani. Tabii boyun ayarlatılabilir diye düşünüyorum. Sıradaki gelsin. Böyle yazın efil efil giyebileceğiniz. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 400 küsür bandında almıştım. Ve Türkiye'de buna yakın bir elbiseyi 4000 TL gibi bir fiyatla görmüştüm. Ve hatta arkadaşlarımla şok olduk. O yüzden hani yurt içindeki bu pahalılığı bununla aşabiliriz. Yani biliyorsunuz eskisi gibi değil artık kıyafetler. Çok böyle az giyiliyor. İşte bir post atıyorsunuz, belki bir daha giymiyorsunuz. Bilmiyorum benim gibi olanlarınız var mı ama ben birazcık böyle olabilirim. Evet, evet geliyor yine çok güzel mucizevi bir şey. Ve yine böyle bir elbisemiz var. Yine böyle cici cici. Şöyle göstermek istiyorum. Altında biraz sıkıntılarımız var böyle. Başka yeşil bir elbisemiz var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu da çok güzel. Bunun pembesi de var. Çok pembe olmasın diye yeşil almıştım. Fena değil sanki ama birazcık ütüye ihtiyacım var. Bunun kumaşı birazcık böyle naylonumsu şöyle. Ama çok da kötü değil. Evet, yine bir favori. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bunu çok beğenerek almıştım bu arada.
Evet, gerçekten gerçekten bunlara bayılıyorum. Bir tanesi koyu renk olsun istemiştim. Maviye çok benziyor zaten. Bu da koyu tonlarında olanı. Yine aynı şekilde. Bunlar benim favorilerim. Gerçekten çok beğendim. Yine şöyle siyah bir elbisemiz var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ay, çok şık durmuyor mu? Yaz akşamlarının favorisi olabilir bence. Evet, bu da çok güzel. Ama kumaşı onun da bir tık böyle iyileştirilmiş olabilirdi diye düşünüyorum. Akabinde bu elbiseyi çok merak ediyordum açıkçası. Böyle 50 kere sepetime koyup geri çıkarmış olabilirim. Mavi rengini falan koymuştum. Geri çıkardım falan. Sonra yoğun istek üzerine geri aldım. Evet, bu da böyle bir elbise. Dediğim gibi biraz ütü istiyor. Yine şöyle şuramız falan var. Kötü değil. Hatta kumaşı diğerlerine göre daha bir iyi bile denilebilir böyle. Astarı var, evet. Hiç göstereceğini düşünmüyorum. Bu şekilde. Böyle artık istediğiniz gibi bağlama yöntemleri size kalmış. Ve bir crop tarzı bir şey daha almıştım. Ya ama biz seninle küçük bir aşk yaşıyor olabilir miyiz? Ya ben buna bayıldım. Bunu çok beğendim. Gerçekten bunu çok beğendim. Bu favori parçam olabilir. Bu arada birinin hangisini bilmiyorum. Belki bunun mu? Evet, bunun parçasıymış. Bir düğmesi vardı, içinden çıktı. Bu gerçekten favori parçam olabilir. Ve ben zaten böyle vintage tarzı çok seviyorum. O yüzden evet, bunu da beğeneceğinizi ümit ediyorum. Zevkim bilmiyorum, çok kişiye uyar mı uymaz mı? Ben bunları tercih ettim. Evet, hazır mıyız? Böyle bir şey da. Bunun pembesine yakın, yani pembe ağırlıklı bir şey almıştım zaten. Onu da çok beğenmiştim. Bunun böyle arkası da fermuarlı.
Evet, benim SHEIN alışverişim böyleydi. Zaten şunu açmıştık beraber. Bunu her şeyle kombinleyebileceğimi düşünüyorum. Çok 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 fazla cici bir şort bu. Yani her şeyle kombinlenirmiş gibi geldi bana. Şöyle. Evet, eğer üzerimde de görmek isterseniz yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. İkinci partta nasıl alışveriş yaptığımı, kaç günde geldiğini vesaire bunlar gibi detayları, nasıl takip edebileceğimizi vesaire hepsinin detaylarını açıklayacağım. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.